Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün ne yapıyoruz? Bugün SkinFlow'dayız. SkinFlow nasıl bir site? Bunu sizlere tanıtacağım. Ama tanıtıma geçmeden önce burada yapacağınız bütün işlemler için %2 bonus alabileceğiniz bir kodumuz var. Kodunuzu gelip burada profilinize tıkladıktan sonra şu kısma referans kodu bölümüne büyük harflerle AYKURİ şeklinde yazarsanız ve burada kabul ederseniz %2 bonus alacaksınız. Ayrıca açıklamadaki ve sabit bölümdeki linkleri de koyarım. Oradan da direkt siteye gelip işlemlerinizi yapabilirsiniz. SkinFlow nasıl bir site? SkinFlow envanterinizdeki itemleri paraya çevirebileceğiniz veya trade edebileceğiniz bir site. Hatta site şöyle bir avantaj sunuyor. Diyor ki ben diğer sitelerden, trade sitelerinden %8 daha iyi fiyata senin itemini alıyorum diyor. Yani öyle bir iddiası var, öyle bir artısı var. Burada ne yapabiliyorsunuz? Burada bir skin seçtiniz diyelim. Skin'i mesela Litecoin'den çekeceksiniz. %2 ekstra bonus alıyorsunuz benim kodum sayesinde. Buraya Litecoin adresinizi giriyorsunuz. Claim my dediğiniz zaman parayı hesabınıza çekebiliyorsunuz. Kısa bir sürede hesabınıza ulaşmış oluyor zaten. PayPal bizim ülkemizde kullanılamıyor şu anda. Yani burada da en karlı olan olarak size Litecoin'i önerebilirim. Çok az komisyon alıyor. SkinFlow'un harici olarak içinde direkt olarak skin satın alabildiğimiz bir sistemi de bulunuyor. Bu sistemden gelip global fiyatlarla birebir şekilde istediğiniz itemi alabilirsiniz. Mesela buradan rastgele bir item bakalım. Yani buradaki fiyat fiyatlarını, ya buradaki fiyatları gelip siz karşılaştırabilirsiniz. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Buradaki fiyatlar globaldeki diğer pazar sitelerindeki fiyatlardan daha pahalı değil. Aynı şekilde burada trade kısmına geldiğimiz zaman şimdi bir trade de yapacağız. Yeni bir trade de yapacağız. Bakalım ne alalım? Bir tane bıçak vardı gözümde. Onu alacağız büyük ihtimalle. Şuraya yazalım. Huntsman yazalım. Envanterimdeki bıçağı değiştireceğim. Bu Tiger Tooth'u alacağız. Buna tıklayalım. Buradan kendi skinlerimizden vereceğiz şimdi. Aynı şekilde buradaki bize sunduğu bir artı da en düşük komisyon oranını verdiğini söylüyor bize site SkinFlow. Siz de gelip kontrol edebilirsiniz. Gerçekten çok düşük komisyonlarla skinlerini size alıyor. Global fiyatlardan aldığı için belki Steam fiyatından aşağıda gözüküyor olabilir ama hiçbir iteminizi Steam fiyatında satamayacağınızı unutmayın. Bunu da koydum diyelim. Ne oldu? Ha, olmadı. Burada AK'yi de koyduğum zaman direkt olarak trade yapabileceğim bir konuma geliyorum. Burada da 100 dolar 50 cent bakiyem olduğu için direkt olarak bu bıçağı gönderecek. Trade now diyorum. Trade gönderiliyor. 30 dakika içinde diyor ama 1 dakika içinde az sonra gönderilmiş olacak. Geldi. Trade'i kabul et diyorum. Gördüğünüz üzere takas teklifi geldi. Direkt olarak SkinFlow'un botundan geliyor. Burada takas içeriğini onaylıyorum. Takası kabul et diyorum.
Takası onayladım. Şu anda takası onayladım ve envanterimde şu anda itemi görebiliyorsunuz. Benim profilim, benim envanterim. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. Daha bir dakika olmadan teklif geldi ve direkt olarak onayladım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi arkadaşlar, gelip siz de gönül rahatlığıyla takasınızı yapabilirsiniz. Buradaki bıçak büyük ihtimalle şu anda sayfa yenilenmediği için direkt belki trade URL'imi tekrar çıkarıp taksam bir şey olur. Ama itemlerim burada gözüküyor ama büyük ihtimalle bunlarla beraber bir daha trade yapamam. Çünkü bu itemler şu anda benim envanterimden çıkmış ve benden bu itemleri istediği zaman veremeyeceğim. Burada giveaway kısmı da var. Bu giveaway kısmına gelip de istediğiniz gibi şuradan günlük olarak bedava bonusunuzu alıp buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Ayrıca burada trade yaptığınız zaman, item satın aldığınız zaman, sattığınız zaman da bu biletleri kazanıyorsunuz. Bu biletlerle de gelip buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Burada yıllık, aylık, haftalık, günlük ve saatlik olarak çekilişler yapılıyor. Mesela ne yapalım? Buradaki günlük bu çekilişte biraz şöyle 10 tane bilet aldım ve girdim. Artık burada 1000 puanlık bu çekilişe ben de katılmış oldum. Mesela buna da aynı şekilde girelim. Ne yapalım buna da? Bundan da şöyle 100 tane kupon alalım. 100 tane fazla mı oldu? Şöyle 50 tane kupon alalım bunda. 10 kupona katılabiliyorsunuz buna da. Enter diyelim. Artık buna da katılmış olduk. Siz de gelip burada çekilişlere katılabilirsiniz. Tekrardan Skinflow'a geldiğim zaman burada koduma gelip profilime girdiğiniz zaman AYKURİ kodunu girerseniz, şurada gördüğünüz AYKURİ kodunu girerseniz ve açıklamada ve sabit yorumdaki linklerden gelirseniz %2 işlem bonusu alacaksınız. Ayrıca bana da destek olmuş olacaksınız. Tekrardan Skinflow'a sponsorlukları için teşekkürler.